Konut sanatının ustası Bulut İnşaat'ın sunduğu kelime oyunu devam ediyor.
Çok teşekkür ederiz. Yarışmaya başlamadan Dilşah Hanım'la didişmeye başladık efendim.
Evet, iddiaya girdik
Bir söyleyelim. Söyleyelim belki efendim karşılığı da gelir. İzleyenlerimiz de bize bilgi verirler bu konuda da. Şimdi Dilşah Hanım iddia ediyor ki ismi Farsça kökenlidir. Hayır değildir.
diyorum.
Türkçe ve Farsça karışımıdır. Dil Türkçedir çünkü.
Ben de dilin Farsça olduğunu iddia ediyorum. Ama mesnetsiz atıyor olabilirim ama yine iddiamın arkasındayım.
Çok güzel. Mesnet kelimesinin de altını çiziyorum müsaadenizle.
<chuckles> Evet, girift'ten sonra.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim.
Efendim ilk sırada yarışan kişilerde belli bir gerginlik olur. Sizde de var olduğunu söylemiştiniz ama zerresini bile görmüyorum şu noktada. Çok çok güzel, çok rahat yarışacaksınız gibi geliyor bana.
Yansıtmıyorum diyelim. Umuyorum öyle.
Ama bildiğim kadarıyla bir borcunuz varmış ödemeniz gereken. Onu bir an önce bir halledelim. Hadi şu tarafa doğru.
Evet, önce ben Türkçe öğretmeniyim. Demin de bahsetmiştik. Bağlar Ortaokulu'nda oradaki öğrencilerime selam söylemek istiyorum.
Ki ben olsam söylemem.
7H, 7F, 7C ve 8A sınıfındaki bütün öğrencilerime çok selamlarımı ve sevgilerimi iletiyorum. Çok desteklediler beni. Olumlu olumsuz motive ettiler. <chuckles> Umarım izliyorlardır. Ve 3,5 yıl Iğdır'da görev yapmıştım, bahsettik. Oradaki öğretmen arkadaşlarıma, bütün öğretmen arkadaşlarıma çok çok selam söylemek istiyorum.
Yüce gönüllü bir öğretmen Dilşah Hanım efendim. Çünkü öğrencileri ona demiş ki düşük bir puan alırsan okula gelme. Sanki okulun sahibiymişçesine.
Gelmeyin dediler ama. <chuckles>
Maşallah, vallahi maşallah. Şimdi yüksek bir puan alalım da onlar da gururlansın ekran başında.
Yani elimden geleni yapacağım ama burada olmak, evde yarışmaya çok klasik olacak ama gerçekten benzemiyor. Zaten eğlenmek için geldim. Kazansam da kaybetsem de eğleneceğim garanti.
Kazanırsanız daha çok eğlenirsiniz.
Tabii.
Fazlası varken azıyla yetinmeyin.
Kesinlikle.
Gelsin. Dört harfli tek bir kelime şöyle de sorulmuş. Dilşah Hanım'ın ilk sorusu efendim. Diyor ki yağmur sularını damların kenarlarına toplayıp akıtan üst tarafı açık boru.
Bastım ama
İyi yaptınız.
oluk,
Oluk 400 puan değerindedir. 5 saniyede kazanıldı. Net bir soruydu. Biraz daha dolaylısı geliyor şimdi fakat daha zor diyemem açıkça söyleyeyim. Gelsin. Dört harfli tek bir kelime. Niyet edilen dileğin gerçekleşmesi için feda edilen şey.
adak diye düşünüyorum ama emin olamadım.
Ben karışmam. Bu gibi durumlarda cesur olmak lazım.
Bir harf alalım o zaman biz. Adak.
Adak 300 puan değerinde. 700 puana çıktı kasamız.
Dört harfliler biraz ürkütüyor beni de.
Şimdi yalnız şöyle bir şey var. Bastıktan sonra tek bir tane cevap söyleme hakkınız yok efendim. 30 saniye süre içerisinde istediğiniz kadar cevap verebilirsiniz.
Bir şeye odaklanınca sonra düşünmek benim için zor oluyor. Hızlı düşünemiyorum galiba.
Siz bilirsiniz.
Zihinsel yetilerimde sıkıntı oluyor.
Vallahi ben öyle görmedim açıkça söyleyeyim. Ben daha rahat, daha harf almadan, daha biraz daha riskli ve yüksek puanlar kazanarak yarışabileceğinizi düşünüyorum ama işinize karışmayayım.
Benden 4800 dediler.
Kim dediler?
Yani bir öğretmen arkadaşım Ercan Hocam, ismini anacağım.
Kim onu diyenler?
Kendisi beklesin, yarışmadan sonra arayacağım onu. <laughs>
Ercan Hoca sizi hiç tanıyamamış. Buyurun, 5 harflidir, tek bir kelimedir, şöyle sorulmuştur.
Devam edelim.
Diyor ki çikolata kaplı kuru yemiş veya şekerleme.
Çikolata kaplı kuru yemiş veya şekerleme.
Batı dillerinden girmiş dilimize.
Bir harf alayım.
Buyurun.
Draje.
Draje 400 puan değerinde. 1100 oldu şimdiden kasa. Güzel. Ve efendim son 5 harfli cevabınız söz dizileri biraz erken yakalıyor sizi. Dördüncü sorunuzdur. Cevap iki kelimeden oluşur. Yakın anlamlısı olan bir tabiri veriyoruz sorunun içerisinde. Şöyle bir soru hazırladık. Önünde sonunda tabiriyle yakın anlamlı olarak kullanılan bir söz dizisi.
Bu riski alacağım. Ergeç.
En güzelini yaparsanız kasada 1600 puana yükselir. Şahane. 4 soru geldi geçti. Yalnızca 2 tane harf aldık ve yarım dakika gibi bir sürede efendim 4 sorumuza da cevap verdik.
Biraz süre harcadım galiba.
Hayır hayır, gayet güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Bu şekilde bu tempoda sürdürürsek hem de güzel bir süre arttırarak kuvvetli bir puanla bitirebiliriz yarışmayı.
Umuyorum.
Şimdi yalnız azıcık dikkat etmeniz gerekiyor. Hem cevabın yarısı mastar, makmek diye bitiyor. Hem de mecazi anlamını kullanıyoruz sorunun içerisinde. Gelsin. Şöyle bir sorudur. Diyor ki mecazen değerini ve refahını kaybederek yoksullaşmak.
Düşmek diye tahmin ediyorum ama yapacağım ben bunu.
Ben karışmam.
Düşmek.
Efendim tebriklerimle birlikte 600 puan.
Teşekkür ederim.
2200. Zor bir soru, sıkıntı yaratabilecek bir soru olduğunu düşünmüştüm. O yüzden hemen çok kolay bir soruyla desteklemiştim. Buyurun, 6 harfli cevaplarınızın ikincisidir. Diyor ki sigara tiryakileri için akciğer sıvası.
Ay bu çok zor oldu.
Yok canım.
<laughs> Akciğer sıvası dolaylı bir soru.
Akciğerimizi sıvayan,
Bir harf alayım ben. Bilemeyeceğim. K. Akciğerimizi sıvalayan bu vücut sıvısı mı?
hayır.
Hayır.
Sigara tiryakilerinin akciğerini
Bir harf daha alayım.
sıvayan madde.
Katran.
Katran 400 puan değerinde 2600'e çıktı kasa.
Ben şey gibi düşündüm, hani akciğeri korumak için tüketilen bir şey gibi. Hani sigaranın zararlarını azaltmak için düşündüm, bulamadım zaten. Çok saçmaymış düşüncem.
Aa efendim nerede nerede? Hani şeylerde filan da gösteriyor ya, bu kadar katran sizi çok hasta edebilir filan diye.
Hı. Neyse, iki harfte artık canım sağ olsun.
Rahat atlattınız. Bu soru da sizi yarışmanın tam ortasına taşıyacak olan soru tek bir kelime. Doğu kökenli bir kelime. Şöyle sorduk efendim. Eski fakat halen kullanılır. Yüzüne bakılmayacak kadar sevimsiz ve çirkin. Bu anlamlara gelen bir söz.
A, R, S.
Bir harf alınır bence.
Alalım bir tane.
Hadi gelsin. U harfi. Yüzüne bakılmayacak kadar sevimsiz ve çirkin.
U. Bir tane daha gelsin.
Bir tane daha. Çok güzel yerden geldi.
Gudubet.
Gudubet 500 puan değerindedir. 3000'in üzerine çıkartır kasayı. Bu iş güzel oldu. Şu noktada tam ortasındayız ya yarışmanın. Şu noktada 9200 puana ulaşabilecek durumdayız. 7 tane soru kaldı elimizde. 2 dakika 29 saniye gibi de şahane bir süre var. Buyurun gelsin. Şimdi efendim pek bilinmeyen bir kelime çıkacak karşınıza ama sorunun içerisinde. Cevap oldukça basit. Bir bakın. Üzerindeki ince tüylere ülger denen meyve.
Şeftali.
Tüylü meyve şeftali.
Şeftali.
700 puan değerinde 3800 kasa. Şeftalinin tüyünün bile adı var, gördünüz mü?
Ülger miydi? Özür dilerim.
Ülger.
Ülger.
Aynı zamanda bu mesela havlu kumaş dedikleri, efendim kadife kumaşlarda veyahut da süet derilerdeki o küçük tüylere de ülger denilmiş. İsim olarak da kullanılıyor aynı zamanda.
Ülger deniyormuş, tamam. Siz bunu sorarsınız, aklımda tutayım.
Sormam.
<laughs>
Sormam, bunu sorarsam dayak yerim burada.
Çalar gibi bir şey olacak.
Hadi gelsin devamı. İki kelimeden oluşuyor. İlk 8 harfli cevap. Şöyle sorulmuş. Otonom teknolojiden yararlanılmış konut. İki kelime.
Akıllı ev diyorum. Harfler yetiyor mu? Akıllı.
Bana bakmayın.
Ya diyeceğim ben.
Değil mi?
Akıllı ev
Buldular, sığdırdılar. 4600 oldu kasa. Bu seferki bir birleşik kelime efendim. Eski de bir kelime. Eski demeyelim çünkü halen kullanılıyor.
bitişik mi yazılıyor diye bir ipucu istesem.
Evet, evet, birleşik, bitişik yazılıyor. İki kelime yan yana gelmiş, yeni bir kelime oluşturmuş. Şöyle de sorulmuş. Eksiksiz, tamamı birden anlamında bir birleşik kelime.
Ve eksiksiz tamamı birden. Bir harf alabilir miyim lütfen?
Hadi gelsin. Süremiz bol, kullanabiliriz o süreyi. Bu bittikten sonra 4 soru kalacak geriye.
Eksiksiz tamamı birden. Eski Türkçe mi? Osmanlıca falan mı?
Osmanlıca, eski Türkçe.
Bir harf alayım o zaman.
Ama halen kullanılır.
Topyekün.
Topyekün 600 puan değerinde. 5200.
Halen 9000'i bulabilirsiniz. 5200 puandasınız. 3800 daha kazanabileceğiniz 4 soru var elimde. 9000 pırıl pırıl parlıyor. Bugün efendim iki kelimeden oluşuyor ilk 9 harfli cevabınız. Sorusunu görelim.
Görelim.
Diyor ki seçmek, sezmek veya ayırdına varmak.
Tek kelime.
İki kelime. Basit düşünün.
Fark etmek. Sığıyor mu? Sığdırayım. Sığdırdım. Fark etmek.
Hani o ilk soruda böyle tereddüt eden, öyle mi yapsam, böyle mi yapsam diyen Dilşah Hanım'ın yerinde yerler esiyor. Buyurun 900 puan. Maşallah. Yine iki kelimeden oluşan 9 harfli bir cevap. İki farklı anlamı var efendim bunun. Buyurun. İkisi birden sorunun içerisindedir. Hem açık alanlarda bulunmak, dolaşmak, hem de beklediğini bulamamak, eli boş kalmak.
Eli boş kalmak.
İki kelime.
Hem açık alanlarda bulunan. Bir harf alabilir miyim lütfen? Bunu bulamayacağım tek başıma.
Mastarın K'si ne yazık ki.
Evet. O zaman bir tane daha.
Süre var. Güzel değerden geldi o V harfi.
Bu ne ya? Hem açık alanlarda bulunmak, dolaşmak.
Bence yetebilir.
İhsan Bey hiç yardımcı olmuyorsunuz.
Hem açık alanlarda bulunmak, açık alanlarda dolaşmak, hem de bir işten beklediğini bulamamak, eli boş dönmek, hava almak 700 puan değerinde.
<laughs> Hava almak. Hava almak.
İlla 9000 mi olması lazım?
Yok, 9000 olmasın yani çok yükseklerde gözüm yok. Olduğuyla yetineceğiz artık.
8800 olabilir şu noktada efendim. Bir tek son sorudan korkuyorum çünkü o askerlikle ilgili bir şey, hani böyle bir muhabbet falan olmuştur illaki, duymuşsunuzdur.
Olmamıştır. Genellikle bana insanların askerlik anılarını anlatmasına izin vermiyorum ama.
Ya gördünüz mü? O kalbini kırdığınız kişiler şimdi <laughs> bu soruyla birlikte sizden efendim öc alacaklar.
<laughs> Evet, çok özür diliyorum buradan hepsinden.
Önce şunu bir halledin. K harfinin yerinde yerler esiyor. Ma, M diye bitiyor. İki kelimeden oluşuyor.
Yarım master.
Şöyle soruluyor. Diyor ki şiddete başvurma, vurmaya kalkışma, bu anlamlarda kullanılan bir söz dizisi.
El kaldırma.
El kaldırma 1000 puan değerinde, halen 1 dakika 15 saniye var. 10 harflidir, son sorudur, son cevaptır, iki kelimedir.
Bu son soru mu şimdi?
Son sorunuz. Hızlı geldiniz maşallah. 1 dakika 15 saniye var. Fakat 100 puan fazla kazanalım da hepsi uçsun gitsin o sürenin. Önemli değil. Hemen harfe tutunmayın. Şöyle bir soru. Birliğine belirlenen celp döneminden sonra katılan askerler için kullanılan bir söz dizisi. İki kelime.
Askerlikle ilgili bildiğim tek şey bakaya. Onun da ne olduğunu bilmiyorum.
Yok, bu bakaya değil işte.
Birliğine belirlenen
Bakayı yakalarlarsa böyle olabilir. Öyle değil mi Salih Bey? Salih Bey yeni geldi ya.
asker kaçağı olmayan, askere geç gitmiş, bastonuna yakın. <laughs> Azıcık ipucu ne olur.
Harf, harf, harf alalım.
Harf alayım bir tane.
Devre sonu, devre arası. Galatasaray'a başarılar diliyorum bu arada bugün.
Odaklanın biraz soruya.
Devre olabilir mi başı? Bir harf daha alacağım.
Bilmiyorum. Bir tane daha.
Devre. Ben sonunu zaten bulamıyorum. Devre bastonu. <laughs> Devre dibi, devre ucu, devre, devre.
Bir harf daha, bir harf daha, bir harf daha.
Bir harf daha ortalardan lütfen.
Çok güzel yerden geldi.
Devre, devre, kapısı.
Yani kendi devresinde gelmemiş. Bir harf daha mı?
Bir harf daha.
Bir harf daha. Çok güzel.
Bir tane daha.
Bir tane daha durdurdular.
Devre, ay bunu bulamayacağım. Azıcık yardım edin.
Efendim K var, Y var.
Devre, koyu, koyun ne? Devre,
Kendi devresinde gelememiş askere.
kendi devresinde, devre dışı, devre,
K var, Y.
kayı, koyu, kuyu,
Kendi devresinde dahil olamamış. Yani o devreyi
açılıyor. Koy vermiş.
hayır.
Koyan. <laughs> Ne? Ne? Ay ama çok zor. Çok zor bu.
K var, Y var.
Koy, devre, devre, devre kaybı.
Odaklanın oraya.
Hayır. Çok kötü oldu bu.
DK da derler.
Ama bu çok acımasızca bir soruydu.
Ben nereden bileyim efendim bu sorunun size geleceğini Allah aşkına Dilşah Hanım.
<laughs>
Ben soruları soruyorum. Sonrasında siz de birinci sırada yarış...
Hiç duymadım bu arada devre kaybı. Yani hiçbir şekilde aşina olduğum bir kavram değildi.
Anlattırmazsanız askerlik anılarını yakınlarınıza duymazsınız tabii.
Benim arkadaşlarım hep zamanında gidip geldi.
Ama onların arkadaşları vardır yani. Bizim bir DK Arif vardı diye anlatacaktı size. Siz de diyecektiniz DK nedir? Devre kaybı yahu diyecekti.
Olsun, ne yapalım, canım sağ olsun.
Yine de kuvvetli bir puan. 7000'lerle bitirdik. Hesabı şu an tam yapamadım, kusura bakmayın.
7000 kaçlarda?
7300. 7300 puanla bitirdiniz.
Tüh.
Sizi bugünün şampiyonu yapabilir ama biraz hop oturup hop kalkacaksınız arka tarafta. Hadi bir alkış alalım.
Melül.
Melül? Türkçe mi melül? Ha, süzgün.
Ya.
6 harfli süzgün. Yapın onu bana 5 harfli.
Süzük.
Süzük olur mu yahu?
İki kelime değil mi?
Tek kelime.
Ha, patlayacağım. Neydi? Of, çok mutsuzum. Çekiç demir. Çekici demir.
Çekici demir.
Çekiç.
Hadi ya, come on. Think, think, think. <laughs>
Seyis. Annemiz az daha bütün takılarını falan parçalayıp atacaktı vallahi.
Evet, tahmin ediyorum.
400 puan değerinde.
Ben duyuyorum zaten.
Ayaklar.
Bilmiyorum. Savcı.
Getirip önünüze al ye.
Serame, serime, serime. Ya. <laughs> İyice karıştı.
Serpme.
Ya.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun Dilşah Hanım efendim. Vallahi sempatikliğiyle, sıcaklığıyla doldurdu stüdyomuzu. Güzel başladık. Keşke hak ettiği puanları da kazanabilseydin. Devre kaybı. Sıkıntılı bir soruydu onun için. Salih Bey size gelseydi 1000 puan değil miydi?
1000 puanlı yeni askerden geldiğim için ama çok iyi yarıştı Dilşah Hanım.
1000 puan. Güzel yarıştılar. Vallahi başlangıçta biraz tereddüt vardı ama sonrasında çok güzel alıştılar. O çıkıntılı soruda olmasaydı 9000 lira yakın bir puanla bitirecekti. 7300'de idare etmek durumunda kaldı efendim. Yani alt limit 7300 artı 3 saniye ya da 7400 puan. Sizden sonra yarışacaklar da var. Mümkünse daha yukarılara taşıyalım kasayı.
Umarım.
<laughs> Hadi bakalım. Başlayalım mı hemen? Ne dersiniz? Yoksa sizin de böyle yükümlülükleriniz var mı? Selam bekleyenleriniz.
Var şimdi babam kızabilir. <laughs> Kendisinin çok büyük bir hayranınız. Ben bunun dezavantajını da yaşıyorum.
Sağ olsun. Katılmak istiyorlar mı?
İster sanırım. <laughs> Yani ablamla çok ciddi bir rekabetleri var arasında.
Öyle mi? Tamam, buyursunlar gelsinler. Nedir ismi efendim babanız?
İletirim. Ali.
Ali Bey'e buradan saygılarımızı iletiyoruz efendim. Buyursunlar gelsinler. İsterlerse ablanızla birlikte ama böyle ailece geldikleri zaman bazen aralarında bir şampiyon belirliyorlar ve fazla asılmıyorlar yarışmaya.
Yok, farklı farklı gelsinler. Cahide ablama da ben çok güveniyorum kendisine.
Çok güzel. En sevdiğimiz şey eski yarışmacılarımızın yakınlarıyla tekrar karşı karşıya gelmek ki bugün yaşadık Dilşah Hanım'la.
İyi yarışıyor.
Yapalım bunu.
Tabii.
Tamam, siz de ön ayak olursunuz. Ama tabii ki performansınız etkileyecektir bunu.
Şöyle söyleyeyim, çok düşük bir puan alırsam asla çağırmam onları.
<laughs> Neden?
Evde çok büyük dalga geçerler benimle, beni geçerlerse. Umarım iyi puan alırım da.
Bu şans işi. Vallahi öyle efendim. Bazen ne yaparsak yapalım arzu ettiğimizden, hak ettiğimizden daha düşük puanlarla idare etmek durumunda kalıyoruz. Umarım başınıza bir talihsizlik gelmez de hak ettiğinizi kazanırsınız.
Umarım.
Başlıyorum.
Başlayalım. Bir selam borcum var benim de.
Hadi buyurun bu tarafa doğru.
Tiyatro Silüet ailesine, aileme ve arkadaşlarıma buradan çok selamlar yolluyorum.
Biz de müsaadenizle katılıyoruz o selamlara ve efendim ilk sorunuz geliyor. 4 harfli bir cevap, oldukça kolay bir soru. Aklınıza zor şeyler getirmeyin sakın. Görelim. Diyor ki bazı asma türlerinin taze olarak veya kurutularak tüketilen meyvesi.
Hızlı vurdum.
İyi yaptınız.
<laughs> Üzüm.
Üzüm 400 puan değerindedir. 3 saniyede kazandık. Dilimize Fransızcadan girmiş bir kelime. Elbette 4 harfli yine. Şöyle sorduk efendim, hadi gelsin. Öğrencilerin bir belletmenin denetimi altında ders çalışmaları
Etüt.
800 puana çıkartıyor kasayı. Hem de 6 saniyede. Başlangıç yine çok güzel. O zaman efendim tempomuz güzel. Hemen gelsin. 5 harfli cevapları da bir an önce yanıtlayalım. Bilet veya makbuz ciltlerinde tüm yapraklar kopartıldıktan sonra geriye kalan kısım.
Ben bunu biliyorum. Biliyorum ben bunu.
Artığı onun artığı.
Biliyorum da harf alayım.
Harf alalım. Buyurun. Ortada bir Ç harfi.
Koçan.
Koçan 400 puan değerindedir. 1200 yapar kasayı. Güzel oldu.
4 soruya cevap verdiğinde Dilşah Hanım 1600 puana ulaşmıştı. Hadi 1700 yapalım da bir adım önüne geçelim. Gelsin bakalım. Dördüncü sorumuz 5 harfli bir cevabı arıyoruz. Gayet kolay bir soru. Biraz uzun ama kolay. Üremesini, yerleşmesini, yerleşimini, beslenmesini insan kontrolüne bırakmış olan hayvan.
Evcil.
Evcil hayvan. 500 puan daha, 1700. 6 harfli cevaplarım var. Birbirleriyle bağlantılı kelimeler bunlar. Belli bir doğrultuda bağlantılı. Önce şunu halledeceğiz efendim. Gelsin. Diyor ki rahiplerin oluşturduğu dinsel sınıf, nokta nokta sınıfı diye de geçer.
Harf alayım.
Alırız. Sıkıntımız yok. Başlangıç güzel.
Harf alayım.
Bir tane daha almasak da olurmuş.
Ruhban.
Ruhban sınıfı 400 puan değerindedir. 2100 kasa. Ve son 6 harfli cevabı arıyoruz efendim. Ne demiştim? Birbiriyle bağlantılı kelimeler bunlar. Arapça kökenli bir kelime olmasına rağmen efendim o kısımla bağlantılıdır. Buyurun. Diyor ki kutsal sayma, kutsama anlamında bir söz. Arapça kökenli bir söz.
Arapça kökenli.
Evet.
İyi ki basmamışım. <laughs> Harf alayım. Harf alayım.
Hristiyanlıkta ilk günahı silmek.
Ben o yüzden Arapça mı diye sordum. Biliyordum. Vaftiz. Vaftiz değil. Vaftiz değil. Değil. <laughs>
Doğru, ilk günahı silmek vaftiz. Yanlış şey verdim. Bir de başka bir şey vardı.
Evet. Yeni soru istiyorum. <laughs> Kutsama.
Kutsama anlamında.
Seni kutsuyorum yavrum. Seni ne yapıyorum yavrum? Seni ne yapıyorum yavrum? Seni kutsuyorum.
O da Arapça da, öbürü de Arapça da.
Seni tasfif, tasfif, tafsif, tasfif, tasdif.
Güzel, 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 güzel.
Jenereye düştüm. Tasrif, tasrif etmek yok. Tesfif, tel, ta,
Oysa ki şak diye bilebileceğiniz
tasfif, talcip,
takdis. Olmaz bir şey. Olacaksa buralarda olsun. Sonra 1000 puanlarda takıldığımız zaman kötü oluyor biliyorsunuz. Olacaksa buralarda olsun. 8500'lere ulaşabilecek durumdayız. Rahat rahat ilerleriz efendim. Hadi gelsin. Bakın ne kadar kolay bir soru. Tek bir kelime 7 harfli. Teselli bulmak. Tek kelime.
avunma.
İşte budur. Avunmak, avunma. Alkış geldi. Yine Arapça kökenli eski bir kelime. Yine 7 harfli bir cevap. Görelim efendim nasıl sorulmuş. Kimlik anlamındaki eski bir söz.
Bunu da biliyorum. Kimlik anlamında <clears throat> neyim olmaz, neyimi sorarlar. Kimlik anlamında. Biliyorum ben bunu. Arapça kökenli değil mi?
Hı hı.
Şeyini kaybetme derler ya. Biliyorum ya.
Hadi bir harf alalım.
Bir harf alayım.
Alalım. Ne güzel yerden geldi.
Bismillah. H. Harf alayım.
Bir tane daha.
Hüviyet.
Hüviyet 500 puan değerinde 2900'e çıktı kasamız. 2 tane 8, 2 tane 9, 2 tane 10 harfli cevap kaldı. Güzel de sorular efendim. Sıkıntı çekmeden cevaplayabileceğiniz sorular. Buyurun gelsin. Şöyle sorduk. Dedik ki yasalarca konulan zorlayıcı yargılar. Müeyyide Arapçası. Türkçesi ne acaba?
Yasalarca konuluyor değil mi bunlar?
Evet.
Yasalarca konulan zorlayıcı yargılar.
Bu böyle olacak diyen yargı.
Dayatma. Dayatma. Yardım.
Cezai müeyyide.
Cezai müeyyide. Uygulama cezai. Çok kötü oldu basmam.
Sakince, sakince. Cezai müeyyide uygulayacağız. Yani bu böyle olacak. Bunu böyle.
Dayatma değil. Cezai müeyyide.
Yani dayatmış zaten de. Bir de üstüne uygulatıyor.
Uygulama, kanun, Açmasınlar. Yaptırım ama çok basit bir şey. Kaybet.
2100 puana geriledik ne yazık ki. Elimizde 5 tane soru var efendim. Yetişebilir miyiz?
Hayır.
Ne yazık ki. Ne yazık ki. 8 harfli tek bir kelime şöyle de sorulmuş.
Bir harf alsaymışım.
Keşişhane sözünün Yunanca kökenli eş anlamlısı. Keşişlerin yaşadığı yer. Rahiplerin yaşadığı, rahibelerin yaşadığı yer.
Düştüm. <laughs> Harf alayım.
Buyurun.
Mandıra.
Hoppa.
Harf alayım. Biliyorum kelimeyi de. Harf alayım.
Bir tane daha.
Manastır.
Manastır. Ya bu kadar yapmayın Allah aşkına. 500 puan daha 2600 oldu kasa. Şimdi biliyorum düşünüyorsunuz.
Demoralize oldum inanın. <laughs>
Biliyorum düşünüyorsunuz. Şimdi işte buradan çıkacağız. Efendime söyleyeyim sonrasında Real Madrid maçı var. Oraya gideceğiz.
Bir de orada yenilirsek Allah korusun.
Millet neler söyleyecek filan. Bir şey söyleyen olursa ya gittin de onu bilemedim filan diyen olursa gönderin bize.
Şeye çok üzüldüm. Yani bir harf alsam yaptırımı çok rahat bilirmişim. Ben bu kadar cesur davranmama gerek yokmuş.
Biliyorum bilirdiniz ama burada ister istemez değişiyor durum. Yani insan bazen efendim el kol koordinasyonunu bile kaybediyor.
Evet.
Harf alayım derken Benjamin'i tokatlayanlar oluyor ve çok sık oluyor. O yüzden canınızı sıkmayın. Peki. Hakikaten farklıdır burası. Çok sık tekrarlandığı için hani değersizmiş zannediliyor bu söylem ama hakikaten farklıdır.
Yani ben tek kişilik bir oyun hazırlıyorum. Bunun içerisinde de burada yarışmak çok farklı <laughs> Kilisesini kullanıyordum. Ben şimdi o şakayı çıkarmak zorunda kalacağım bu tek kişilik oyunda. Çünkü ben de diyeceğim cidden farklıymış burada yarışma.
Yapmayın. O zaman izlemek istiyoruz.
Başım üstüne çok mutlu olurum.
Göndereceksiniz bize de davetiye.
Çok mutlu olurum.
Tamam, çok teşekkür ederim. O mutlulukla birlikte son 4 soruya cevap verelim. Buyurun efendim. Yabancı kökenli bir kelimedir. Türkçesini verdik. Çevre bilimcisi ya da çevre bilimci.
Harf alayım. Artık iddiamız yok. Neloji.
Çevre bilimi, onun bilimcisi.
Anatoloji. Harf alayım.
Bir tane daha. Süremiz güzel. Sakin sakin düşünürüz.
Neloji değil. Nelok. Nelok. <laughs>
Lok ya da başka ekler de almış olabilir.
Ne oldu bana böyle? Harf alayım.
Buyurun. Heh. J.
Nojlok. Harf alayım. Artık bir iddiamız yok.
Güzel. E var, O var.
Ekolojik, <laughs> ekolojik ne? Ekolojok,
Çevre bilimi, eko, tamam.
ekoloji, ekolojist, ekolojist.
Çevre bilimcisi. Ekolojist 500 puan değerindedir. Mecazi anlamdır efendim. İki kelimeden oluşur. Arayacağımız cevap buyurun. Şöyle sorulmuştur. Son 9 harfli cevap diyor ki mecazi anlamda bir yere iyice yerleşmek. İki kelime.
İki kelime. Sen burayı ne yaptın? Yerleştin. Ev bilmek.
Harf alalım.
Harf alayım.
Mecazi ya, akla çok cevap gelir.
Harf alayım.
Bir tane daha mastardan önce bir L gelmişti. Bir de S harfi güzel yerden.
Nasıl almak? Harf alayım.
Hadi gelsin. Buralıyım artık.
Başlardan gelsin.
Buraya
Harf alayım. Diğer soruyu da görmek istiyorum zaman.
artık dolaşmak istemiyorum.
Kös. Mak.
Artık gezgin yaşamak istemiyorum. Artık yerleşmek, artık
Köys. Aa, ne oldu bana? Olmak değil.
olmak mı?
Salmak. Kök salmak.
Kök salmak 500 puan değerinde. 3600'e çıktı kasa. Hani yayından önce sorularla ilgili ipuçları verirken işte Dilşah Hanım'a demiştim ki askerlikle ilgili soru var. Gözleri bu böyle kocaman olmuştu. Size de demiştim ki tüketici ve rekabet hukuku ders kitabından soru yaptım bir tane.
Evet.
Siz de böyle bir anda gözlerinizi büyütmüştünüz. Göreceksiniz ki haksızsınız. Çünkü bugünün en kolay sorularından biri tertemiz 1000 puan. Hadi gelsin. Diyor ki çağdaş plastik ödeme aracı. Aynen böyle yazıyordu. İki kelime.
Plastik ödeme aracı.
Çağdaş plastik ödeme aracı. İki kelime.
Harf alayım.
Buyurun.
Son soru mu bu?
Bir tane daha var.
Harf alayım.
Bir tane daha var bu sorudan sonra.
Harf alayım.
Üçüncüyü de istedik. Durdurduk.
Çağdaş plastik ödeme aracı. Plastik.
Plastik ödeme aracı.
Tüketici ve Rekabet Hukuku dersi kitabında aynen böyle tanımlanmıştı.
İki kelime. Plastik ödeme aracı.
İki kelime.
K.
Şu hareketi biliyor musunuz?
Evet. Post cihazı. Kredi kartı.
Kredi kartı 700 puan değerinde efendim. 4300. Hazır mevzu böyle krediye falan gitmişken son sorudur, son cevaptır. İki kelimeden oluşur. Görelim. Diyor ki bir yere yatırılmış olan meblağın bir bölümünü geri almak.
Harf alayım.
Harf istediler.
Harf alayım.
Bir tane daha.
Bir bölümünü geri almak.
Ya da tamamını. Daha çok bir bölümünü.
Ödünç almak değil.
İki kelime.
İki kelime.
Bir yere yatırılmış meblağın bir bölümünü geri almak.
Bir bölümünü geri alıyoruz. Avans yok, öyle bir şey değil. Almak. Çekmek. Çekmek.
Ne çekmek?
Avans değil. Ne çekmek?
Meblağ.
Para çekmek. Para çekmek.
Para. Para çekmek 800 puan değerinde. 5100. Salih Beyciğim, güzel yarıştık.
Kötü yarıştık.
İstediğimiz puana ulaşamadık ama güzel yarıştık.
<laughs>
İki soruda takıldığımız için oldu o. Bu sorulardan bir tanesi belki sizin heyecanınız yüzünden istediğimiz gibi sonuçlanmadı. İkincisi Dilşah Hanım'ın yarattığı hegemonya yüzünden. Deniz Hanım pek etkilenmemiş gibiydi o durumdan. Bakalım birazdan neler yapacak. Ama Salih Bey'e bir alkış daha.
Konut sanatının ustası Bulut İnşaat'ın sunduğu kelime oyunu devam edecek.